Evet, kader gayrete aşıktır ve vesilelere bağlıdır. Ee, ne demek istiyoruz? Aslında e, Allah'ın çok sevdiği peygamberlerinden Hazreti Musa e, Firavun'dan kaçarken e, denize, Kızıldeniz'e gelmiştir ve Allah ona der ki asanı yere vur. Ee, Hazreti Musa asasını yere vurduğunda deniz ikiye ayrılmıştır. Yani burada aslında neyi söylemek istiyoruz? Ee, Allah o denizi ikiye kendisi yaramaz mıydı? Yarabilirdi. Elbette ki e, yarabilirdi. Fakat diyor ki e, sen asanı yere vur. Yani yine Allah bizden bir şey bekler. E, isteklerimiz için ya da kurtuluşumuz için e, hayatımıza gelecek. Yani burada aslında Hazreti Musa'nın e, asasını yere vurması bir çaba, bir emek. Asa ise bir vesiledir. O yüzden hayatımızda isteklerimize ulaşmak için çabalarımız ve karşımıza çıkan vesileler çok fazla önem taşır.